Kokusu.
Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni.
Bana daha büyük bir lazım.
Öldüm. Ölmedim lan.
Çakı bakalım sen şöyle.
Gitme İbrahim, gitme. Günahtır İbrahim. Git.
Anneni
Bir sen akıllısın. Ona
hazır mısınız?
Selam arkadaşlar. Bugün Lux oynuyoruz. Karşımızda Ekko var.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun.
Bunu da al.
Kelletennim.
Al bunu, alamaz mısın?
Kelletennim.
Gel Allah be.
Eziciye balığı gora kelletennim.
Geldi de bak. Bak bak bak.
Kırıldım ya.
Ha? Oha oha.
Hayvan evladı. Hoş köpek.
Tutarsa ölür. Tutarsa ölürdü. O da bunun farkındaydı.
Call an ambulance! Call an ambulance! But not for me.
Tamam, bunu sen istedin.
Savaş ilanıdır.
Aklını başından alacağım şimdi. Bu agresifliğe bak. Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Oo, anneni mi getireceksin? Azgınım bak.
<laughs> Sizi oğlum zıplatmazsam bana da ogün demesinler.
Ananızın üstüne iki tane panter atayım sizin. A**ına koydumun çocukları sizi.
Ya bayağı bir sen akıllısın ha.
Salak ibine ya. Ne oluyor lan? Bırak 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 beni bırak ya.
Sokarım şimdi oynadan oyuna ha.
Şimdi kanser olacağım. Ne yapayım, yukarı çıkılmıyor mu ya? Bir yere çıkılmıyor mu Allah? Dedi lan.
Kim kurtaracak lan sizi benim elimden? Ha? Kim? O kurtaracak. O kim lan? O kim? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Tut babacığım, yapıştır birbirlerine. Tokalaştır bunları, ananı satayım.
Direkt geri vites.
Vallahi gavat, neyse sıkıntı yok, hasar yemedim. Ama dağıldı bizim adam.
Buraya bak babuş.
Yani kule öldürür mü seni? Pek sanmıyorum ama güzel öldürdü. Oo, 1 milyon ekyosu varmış. Çakal direkt bana vuruyor bak. Zeka falan da fokuslanmadı. Çok sert bir maç olacak. Hadi bakalım, iyi seyirler hepinize. Hadi hareketlere şunun hareketlere bak, kafayı yersin.
Garen'e söyleyeceğim.
Oğlum senin belli bir yere kadar şansın var.
Bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o güllerin izinde.
Evet arkadaşlar, oyun içinden RP satın alan arkadaşlar için daha uygun fiyatlı bir RP sitesi var. Yıllardır açık hesap.com.tr ve aylardır sponsorluğunu yapan bir sürü ünlü yayıncıyla beraber ben varım. RP fiyatları şu an ekranda, buradan almayı unutmayın. Açıklama bölümünde tüm linkler. Onun dışında çekilişlerden de her hafta RP, VP bir sürü çekiliş var. Tek tek de katılabiliyorsunuz. Ücretsiz, hiçbir şart istemiyor sizden. Binlerce RP, VP dağıtılıyor ve başka oyunlar da var tabii ki. Tüm linkler açıklama bölümünde, benim çekilişimde burada katılmayı unutmayın. Öpüyorum. İyi alışverişler. Adam Ekko'ya hakim. Ekko'ya karşı pek bir şey yapamıyorum şu an.
Bu oynamayı bilmiyorum.
Baba orada bir şeyler vardı sanki. Warwick de geldi oraya. Bak bak bak, önümde de adam var. Dayı ben de geldim. Ah lan, ölmeseydi iyiydi. Bize de bir şeyler düşseydi. Tamam, bize bir şeyler düştü.
Yakaladım. Yakaladım.
Kaçırsam da Q'yu gelecek baba. Ben bunu alacağım. Buradan kasacağım, yok edeceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. Ölü lan. Oha, 500 gol aldım, güzel. Ben bu maç o Ekko'yu zıplatmazsam benim içimde kalır. Ekko kasıyorum Ekko.
Ben taç muhafızıyım. Sen tacı takıyorsun.
Ağacı kökten kralını götten s**erler oğlum, ayık ol sen.
Ananı da getir tek seni G yıldız yıldız yemiyor.
Ya VV sen eziksin, sen konuşma. O orada kudursun baba. Bu da burada W açıyor, bana deneyecek şimdi bak. Yani. Bilmiyorum oğlum, tanıdım seni, tanıdım. Tanıdım seni kalçandan.
Patlat beni pat pat pat.
Ben gidiyorum.
Come on, o tutsaydı var ya, bunu eve göndermiştim eve.
Yahu insan bu kadar hıyar olur mu?
Sıkıntı yok, birazdan gene göndereceğim bu arada. Üstüme gelirse eğer.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Gel üstüme gel.
Az bir kameraya doğru yaklaş.
Gel ulan kavat.
Kelletennim.
Ya ya. Yeter yeter, her şeyi yaparım yeter. Senin insanın ya insan değil. Yeter. Yeter yeter yeter.
Flash attın korkudan lan. Ha? Oğlum ezbere oynuyorsun. Rahat ol. Daha bunun latesi var. Tek yiyeceksin. O ne? Ekko'nun orada ne işi var? Baba Warwick de geliyor. Bir şey yapabilir miyiz? Bir dakika. Onlar oynayacak sana. Ben görünmeden gelmeye çalışıyorum. Tut onları, bağla bir. Bağla bir. Ama kanka yapma onu ya. Kanka yapma onu ya. Yani yakıştı mı kardeşim bu? Yakıştı mı kardeşim? Onu da tuttum. O da sizde beyler. Vur. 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 Vur anasını satayım. Ya direkt silecektim adamları. Neyse en azından ölmedik. Şimdi bir tane daha iteyim diyecektim. İtmeden buradan bir it gördüm. Geliyorum kardeş. Şöyle gene görünmeden gelmeye çalışıyorum.
Kaç. Kaç, manam yok. Kaç kaç kaç, tamam süper, def ettik onu. Hemen dönelim. Şimdi döndüm, bunu alıyorum. Tam gaz devam, çıkıyoruz. Bir de tarayıcı çekeceğim. Neyi unuttuk biz? 5000 like arkadaşlar. Video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi unutmayın. Her like'ınız çok önemli. Şimdi bu eşkin bu bitsin. Ben bir bota yaklaşayım bir dakika. Yaklaştım, çok yakınım.
Siz de savaşa atılırken Noxus diye bağırıyor musunuz?
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Kardeşim oraya da bir şey yapacağım, merak etme. Skill bekliyordum ama gerek kalmayacak. Dur. Dur, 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 dur. Problem yok, problem yok. Problem yok. İkisi de bende. İkisi de bende. Sakin oynarsak hepsi bende baba. Bir de Q atıyoruz buna. Bu da bitti, tamam. Tertemiz.
Koydumun çocukları, bana itaat edeceksiniz.
Ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Tamam. Kuşattık burayı. Bu çakal bir yere gitmiyor. Kuleyi aldı.
Merhaba durup dururken beni öldürmek isteyen kişi. Tanıştığımıza çok sevindim.
Dikkat. Lan dua et. Dua et, bir şeyim yoktu ama geberdin. <laughs> Helal beyler. Tamam. Varan 1 2 1 2, buradan bir şeyler geliyor.
Düşman bahane, şahane.
Geçmiş olsun. Alın baba, biz de onların kulesini alalım. Ulan ne oluyor buradan? Ne oluyor burada? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Tut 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 tut. Çok gereksiz kovalıyormuşuz gibi geliyor bana kısmen ama dur bakayım. Şöyle atlayıp önlerine geçersem. Buradan böyle bir Q atarsam. Buraya da bir E attım ama kısa düştü, tamam kaçtı. En azından birini indirdik yine. Ekko sesin çıkmay. Ötekinin sesi hiç çıkmıyor zaten. Hemen ayakkabıyı da çekelim. Şimdilik bekleme süresi. Ölme Pepe, ölme, o adam hızlı giriyor. Tamam, problem yok. Problem yok. Bu ne oğlum, bu ne lan, bizim ormana giriyor, oraya giriyor. Buradan çıkıyor falan filan. Hayırdır sen kardeş? Sen ulti basabileceğini falan mı sanıyorsun? Da dehşet vuruyor ha. Dırım bam bam. Dırırırırın. I 60 49. Ben burada bekliyorum. Yerim mükemmel. Var mı ulan gelecek? Yoğunlaştı, yoğunlaşamadı. Adam buradan geldi. Güle güle diyoruz bebeğim. Çakallık peşinde geberdik. Biz de geberdik. Dayı adamlar burada. Adamlar burada. Geliyorum. Hadi şu an yok etmem lazım bak. Bak arkaya geçti. Sıkıntı yok. Tutamadık. Tutaydık iyiydik. Tamam aldık birini. Bakayım zıplatması var mı adamın? Yok. Ya atma şunu, atma şunu ya. Şunu atma biraderim ya. Ay sokacağım. Neyse birini indirdik, ötekinden asist aldık. Buna da Q atıyoruz. Bu da gidiyor. Ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Jinx aşağıda. Jinx bir şey yapamaz mı? Yapamaz. Ben gidiyorum mid kulesini almaya. Tamam. Ben de buradaki kuleyi aldım. Şimdi birazdan kule duvar arkası teklerimize başlıyoruz. Are you ready? Bunu atabilir miyiz? Şöyle uzaklardan bir denesem. Yemedi. Ama yiyeceksin kardeş. Nereye kadar? Nereye kadar? Ebenin içi.
Hadi şunun hareketlere bak ya. Şunun hal ve hareketlere bak ya. Tamam oğlum, bana bu kadar kin gütme lan. Ulti atabilir. Geri dönebilir. Dönmedi. Bir şeyler deniyor ama ben de bir ulti atayım. Sizin için. Dikkat edin ama çok zorlamayın. Aha. Zıçtık. Tamam, problem yok. Bir Q salladım beyler. Vurduk ama yapabileceğinizi yapın. Meşhur ne geziyorsun aynak aynak. Biz burada neyle uğraşıyoruz? Tamam. Döndük. İki tane yetenek sopası aldım. Aha. Ekko yukarıda. Ekko mekko e zung. Zung. Zung, bir tane daha zung ulan. Nereye kaçacaksın oğlum? Ne kadar kaçacaksın? Hadi bay bay. Ekko hakkını alırım. Bizim VV'den ses çıkmıyor ya. Dayı süper atladın. Süpersin. İyisin, hoşsun. Tamam, ben de tutturdum onu. Hadi güle güle diyoruz. Sen kaçmaya bak. Kaçabiliyorsan kaç. Kaçamıyorsan sadece Q skill'im var. Ama seni salmam. Manam bitti. Manam bitti. Ultim aman atladı. Kaç. Ha, tuttuk tuttuk beyler. Buradan kurtulma şansım varmış. Güzel. Q'dan sonra ultilik mana var diye hesapladım ama çıkmadı. Çok çekişmeli maçtı. Çok hoşuma gitti. Ama ben dedim late'de ona yapacağımı biliyorum. Ben dedim baba. Hatta şimdi dediğim gibi şunu alıp duvar arkalarından tek atmaya başlayacağım ona. Of. Ay adam 1 milyon Ekko'nun hakkını veriyor ha. Uç ulan ileri. Uç ulan ileri. Uç uç böceği lan. Sen dua et ölmedin. Şimdi sana bir de yıldırım asası alayım da. Arkadaşlar bir şey mi oldu? Sesiniz kesildi. Burada neler oluyor? Geliyorum kuşlarım. Flash atacak. Problem değil. O zaman böyle kanka. Olmazsa bu olur yani. Aha. Aha bizimkiler koşuyor gene. Nereye koşuyorsun lan?
Yakın kokusu.
Ulan lan nereye gidiyor bu? Göndür beni.
Bana daha büyük bir yak lazım.
Kim öldü? Ölmedim lan.
Çakı bakalım sen şöyle.
Gitme İbrahim, gitme. Günahtır İbrahim. Git. Rainbow Six.
Annene.
Bir sen akıllısın ona.
Hazır mısınız?
<laughs> Bir sen akıllısın oğlum. Ya atma şu la. Tüm skillerimiz kaçıyor moruk. Zoom tutturun oğlum, nereye kaçtığını sanar bu. Vur lan. Olay budur ya. Şimdi dönüyorum, şimşeği de bitiyorum. Hadi şimdi gel. Ve 16'da oluyorum, ultiyi de güçlendiriyorum. Şimdi baron alacağız. İnşallah takımca. Aha. Aha. Oğlum Efe sana geliyor lan bu adam. Oğlum dikkat et lan.
Vallahi geliyor. Ama nereden çıkacak? Her yerde olabilir. Tamam orada değilmiş, burada. Vurun dayı vurun. Yok mu bir şeyiniz? Ah be. Ucundan. Baba Warwick'e bak. Oğlum bunlar hayırdır lan? Oğlum bunlar hayırdır lan? Ha geberdik.
Sosa kaleye mi vuracak, orta mı yapacak? Sosa kaleye vurdu. Sosa! Mükemmel bir gol! Burada rakibin
Nereye gidersin Osman'ım? Nereye gidersin Osman'ım? Bak gene geliyor. Daralttı beni yemin ediyorum ya. Dayı totem var mı buraya? Dikkat et, buraya W atacak. Tamam sıkıntı yok. Easy easy easy. Easy, bak aşağıdan geliyor şimdi de. <laughs> Warwick'le beraber koşuyorlar anasını satayım. Gelin lan. Aha. Ne dedim ben? Tamam biri şey bastı. Problem değil, hemen kaçıyorum oradan. Kaçmaya çalışıyordum ama bir anda gel. Yok baba sen bir rahat dur be. Ne Zhonya almış sırf benim için, şaka gibi ya. Sakin ol kardeşim, ne oldu? Ne oldu? Al, skillim de geldi. Gene canlı çıktık oradan. Ekko'da olduğu gibi. Ekko'cum bunu yersin. Vay şakalar, refleksleri iyi. Tutoni Tutoni. Kaloni. Bak gene bir şeyler deniyor. Aha, bunu yedin. Şimdi ne basacaksın? Şimdi ne basacaksın kardeş? Şş, sakin ol. Sakin ol. Her şey kontrolüm altında. Hiçbir yere kaçamaz. Önce Q sonra E. Finito. Son manamla Jinx. Bekle beni hayatım. Geliyorum. Geliyorum. Warwick de geliyor. Şöyle yapalım. Vur lan. Vur oğlum. Max yapabileceğim buydu moruk. Aha olay budur. Tamam. Konuş kardeş. Bak onun yazdığını ben de ona yazdım. Çıkarken videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atarak destek olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü şaka videosuna gidebilirsiniz. Montajı öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.